Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Göztepe Alanyaspor maç sonu değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Teknik direktör Serdar Sabuncu ile beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Can Ahmet. İyi yayınlar diliyorum. Keyifle takip ediyorum yayınlarınızı.
Pekala, teşekkür ediyoruz hocam. Hızlıca hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Alanyaspor'da maçın yıldızı kimdi? Göztepe'de mağlubiyetin sorumluları size göre kimlerdi? Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Ve yine Serdar hocamıza sorularınız varsa yorumlarda yazarsanız ben gördükçe hocama iletmeye çalışacağım. Hocam öncelikle yani tarihi bir maç dediniz. Biz yayına girmeden önce kendi aramızda konuştuğumda yani gerçekten verilmeyen, iptal edilen penaltı pozisyonları, gol vesaire, git gel kaçan pozisyonlar, atılan gol. Bir anlamda bir de şöyle bir tarihi bir maç oldu bana göre de. Göztepe en son 2024 yıl takvimi içerisinde zaten sahasında kaybetmedi. Bu yılda 11. iç saha maçında ilk mağlubiyetini alıyor ve en son 2023'te Kocaelispor'a 1. Lig'deyken kaybetmişti. Ve uzun bir aranın ardından sahasında ilk kez mağlup oldu. İlk etapta neler söylersiniz? Maçın içine tabii detaylıca gireceğiz.
Evet, maç öncesi tabii ki inanılmaz bir atmosfer vardı tribünlerde ambiyans olarak. Yani bence ligin açık ara en önde takımı bu sezon. En formda takımı Göztepe ve taraftarları. Maçın senaryosunda geçmiş haftada Fenerbahçe'ye oyun üstünlüğünü tamamen kabul ettiren, XG beklentisini en az minimalde tutan bir ilk 45 dakika sonrasında ikinci yarıda duran toplardan yediğimiz gollerle maalesef maç istenilen şekilde bitmemişti. Şimdi bu haftada rakip iç saha ve Alanyaspor olunca ve az önce söylediğin gibi önemli istatistiklere de sahip olunca beklentiler bir kat daha arttı ve oyun bu koşullarda bu platformda başladı.
Pekala. Evet, seyircilerimizin yorumlarını bekliyoruz. Bu arada yayınımız hem X hem YouTube'da yayınlanıyor. X'ten tamamını izlemek isteyenleri birazdan YouTube'a davet edeceğiz. Tor 35 isimli seyircimiz selamlar olsun demiş. Teşekkür ediyoruz. Pablito iyi yayınlar. Güzel İzmir'in en büyük takımı Göztepe'ye selamlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Kendisi Bursa taraftarı her programımızda var. Ferhat isimli bir seyircimiz de yine Serdar Hocama iyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Maçlarla ilgili de sorularınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Videoya tabii beğeni, destek, abonelik bekliyoruz. Sizlerin destekleriyle var olmaya, büyümeye devam edeceğiz diyelim. Hocam tabii öncelikle isterseniz 11'lerle başlayalım. 11'lerle alakalı sizi şaşırtan bir durum oldu mu?
Beni şaşırtan bir durum olmadı açıkçası. Yani özellikle Göztepe, ben içerisinde olan da camianın içerisinde olan bir insanım, teknik adamım. Yani akademi direktörü olarak biliyorsun 3 sezon önce birlikteydik. Güzel de çalışmalarımız oldu. Yeni dönemde başkanımız Mehmet Sepil'in Rasmus Ankersen'le yaptığı anlaşma sonunda da Göztepe aslında PTT Lig'den yeni baştan bir başlangıç yaptı. O dönemde bizim sendromumuz şuydu. Maestro biliyorsunuz o zaman 3-5-2 sistemiyle sahada diziliyordu ve o sisteme özgü oyuncular transfer edilmişti o dönemde. Dino Astajnagic'lerden Marco'lara birçok oyuncu stoper pozisyonunda üçlü savunma stratejisine göre 6'ya yakın stoperimiz vardı o dönemde. Bir kısa geçiş oldu düşme durumunda. Thomas geldiğinde de dörtlü oynatmak istedi ve bu sefer 6 tane stoperin içerisinde 2 stoper o hafta maça çıkıyordu ve 4 oyuncu da oynamıyordu. Yani aslında kadro mühendisliği denen olay bu. Kulüplerin kendine özgü bir oyun dizilişi ve buna göre bir kadro planlaması ve derinliği olması lazım diye düşünüyorum. Ve sonuçta Ivan geldikten sonra takım başlangıçta Kokovic'le başladı ama asla ve asla ta ki bugüne kadar gelene kadar üçlü savunma stratejisinden asla ödün vermedi ve takım 3-5-2 veya açılımlarıyla 3-4-1-2 tarzında bir profil ortaya kondu. Ve Kokovic gittikten sonra da Stoilov aynı dizilişte bayrağı devraldı ve şampiyon yaptı takımı. Ve artık şöyle bir şey oluştu Göztepe'de. Artık oyuncu isimleri değil, profiller aranmaya başladı. Yani kanat bekler aranmaya başladı. Uzun boylu, timingi iyi ve atletizmi olan stoperler aranmaya başladı. Ön bölgedeki oyunculardan yetenek, beceri dışında en öne çıkan plan kanat bekleriyle birlikte ön bölgedeki oyuncuların atletizmi ve hızları.
Yüksek şiddetli hız aranmaya başladı ve Türkiye standartlarının üzerinde bir fiziksel güç, kuvvet ve süratte devamlılık dediğimiz parametreler ön plana çıkmaya başladı Göztepe'de. Ve bu strateji hem geçen sene tuttu hem de bu senenin şu ana kadar gelinen noktaya kadar da bence başarılı bir yolculuk devam ediyor bu yönde. Evet, oyun kadrolarına baktığımızda Koray sağ stoperde, Helton ve Bokele savunma üçlüsüydü. Sağ tarafta Nielsen ve sol tarafta Jalma kanat bekleri olarak görev yaparken Hugo Mirashi ve 10 numara pozisyonunda Tijanic, ön bölgede Juan ve Ramulo klasik 11 ile sahaya çıktık aslında diziliş açısından. Geçen maçın dikkat çeken notlarından bir tanesi oyunun dengesinin özellikle Nielsen'in olduğu pozisyonda Saint-Maximin oyuna girdikten sonra Fenerbahçe orada birebirleri stratejik olarak Mourinho orada birebirlerde oyun yönünü değiştirerek sürekli Maximin'le Nielsen'i eşleştirmeye çalıştı. Ve o merkezde doğan ataklarla da hızlı bir şekilde öne geçmişti Fenerbahçe. Bu maçta ise rakip Sami Hoca, o da İzmirlidir. Başarılı bir performans sergiliyor. Başarılarını da takdir ediyorum. O da çok iyi analiz etmiş bence.
Hocaya da aynen buradan selam söyleyelim. Sami Hoca'ya da. Maç öncesi de bu atmosferi çok iyi biliyorum.
Evet, buradan Sami Hocamıza da selamlar.
Göztepe taraftarını çok iyi biliyorum dedi. Atılan golden sonra da kendi yedek kulübesini içeri doğru sokmaya çalıştı abartılı sevinmeyin diye. Hocaya da selam olsun buradan.
Evet, başarılı takip ediyor. Bu da yakışan bir davranış bence noktasında kaldı. Defansta Lima Fatih, sağ tarafta Hadergjonaj ve Balkovec dörtlüsünün önünde iki merkez orta saha Enes Rich, önlerinde Efe serbest, sağ tarafta Cordova, sol tarafta Yusuf ve ön tarafta da Joe forma giydi. Şimdi bizi bozan kısım aslında rakibin özellikle birebir kaldığı pozisyonlarda Hadergjonaj'ın sağ kanadı etkin kullanması, Cordova'nın aslında forvetten kırma bir kanat oyuncusu olması ve Efecan'ın 10 numara pozisyonunda tamamen sağa yaslanarak orada Yalman'ın üzerinden akınlar yapmalarına sebep oldu. Tek bir handikap şuydu. Sağdan yapılan ceza sahasında yapılan ortalarda ve soldan Yusuf'un topla buluşması. Soldan yapılan balkonun çıktığı ortalarda da bizim sol bekimiz Jalma ile rakip Cordova'nın yüksek toplarda eşleşmesiydi. Problem yaşatan işler bunlardı aslında ilk yarıda. Birçok pozisyon bulundu. Girilen pozisyonlarda da biraz beceri, biraz da son vuruşlardaki kararlar etkili oldu.
O günün oyuna girdiği anda Nielsen pozisyonunu değiştirdi. Sakatlandıktan sonra Koray ve oyuna ikinci şöyle bir formasyon içerisinde değişiklik oldu. O gün pozisyonuna geçti. Nielsen de stoper pozisyonuna geldi. Burada rakibin geçişlerde özellikle bulduğumuz pozisyonlarda çok oyuncuyla kalmaları avantaj oldu. Tijanic eski coşkusundan biraz uzaktı ve final paslarında tercih hataları belki de doğabilecek gol pozisyonlarına biraz eksik kaldı orada. İlk yarının son bölümüne baktığımızda ilk yarı verileri geldiğinde bana bizim rakip alanda yerleşme konusunda ceza, yani orta sahayı hayal edelim.
Evet.
Orta sahanın ön bölgesinde ortalama pozisyonlarda sadece Romulo, Tijanic ve ön bölgede Joan'ın sadece bizim orta sahanın ilerisinde ortalama pozisyonlarda yer aldığını görürken rakibin burada sayısının çok daha fazla. Hadergjonaj, Efe, özellikle Cordova, sağ kanatta üçlü bir yumak düşünelim. Orada tek başına kalmış, sıkışmış bir Jalma o eşleşmelerde sıkıntı yaşattı. X gol beklentisinde de gol oranı geçen maçta oranla oldukça düşük. 0.38'de Göztepe'nin, 0.26'da da Alanyaspor'un diyerek ilk yarı bu pozisyonlarla, bu ortalama ve verilerle sonlandı.
Hocam tamam zaten bitirdiniz sözünüzü. Reji uyarıyor. X'teki yayınımız sona eriyor. X'ten bizi izleyen seyircilerimizi YouTube kanalımıza bekliyoruz. YouTube'da değerlendirmemize hocamızla devam edecek. Göztepe Alanyaspor karşılaşmasını. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Ben gördükçe hocama iletmeye çalışacağım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, desteklerinizi esirgemeyi unutmayın diyelim. Hocam tabii Juan'ın penaltı kullanması, ben olsam penaltı Juan'a vermezdim diye bir yorumu var seyircimizin. İşte Matsuki'ye veya Emerson, Matsuki'ye veya Ahmet'e falan verirdim demiş. Romulo'yu da bu arada neden hoca çıkardığı çok eleştiriler var. Yanlış duymadıysam belki siz de stat'taydınız görmüşsünüzdür. Maçtan sonra sekerek tribüne gitmiş sanıyorum. Sakatlık var diye çıktı diye biliyorum. Daha doğrusu öyle duydum. Varsa sizin de bilginizi alalım. O konuda çünkü hoca çok eleştiriliyor.
Şimdi evet, Romulo gerçekten hem hava hakimiyeti hem atletizmi aslında komple forvet dediğimiz tarzda bir oyuncu. Rakip için de ciddi bir sıkıntı yaşatıyor. Çünkü sadece oynadığı oyunda değil, o arkaya atılan koşularda boşalan alanları Tijanic'in kullanması artık ezber haline gelmişti. Özellikle birinci bölgeden üçüncü bölgeye attığımız, yani uzun pasla çıktığımız pozisyonlarda topu indirdiği anda Tijanic ezbere oralara gidip o reboundu alarak üçüncü bölgeden tekrar akınlar başlatıyordu. Takım için önemli bir parça. Yerine giren Emerson Hemen hemen aynı profilde bir oyuncu. Az önce söylemiştim, artık Göztepe bu işi müthiş bir nasıl söyleyeyim, profesyonelce bir platforma oturttu. Duyumlarım şu: gelen tüm oyuncuların genç, süratli ve atletizmin dışında en az onun üzerinde resmi maçını farklı scoutlar tarafından izlenerek, filtre edilerek müthiş bir sistemden geçirilerek futbolcular transfer ediliyor. Emerson ilk maçına rağmen ben beğendim. Aslında profil olarak da Romulo'ya benzer özellikle. Hava hakimiyeti olan, atletizmi olan, özellikle sırtı dönük topu saklayabilme özelliği de olan ve hızlı bir oyuncu. Tabii Romulo'nun geçmiş maçlarda olan alışkanlıkları ve ezberleri onun çıkmasıyla Tijanić'in de puanında biraz afallamasına sebebiyet verdi bence.
Pekala. Hocam yine bazı yorumlar var. Hatta Fenerbahçeli bir taraftarı da yazmış. 10 dakikada 3 gol attık, Göztepe hala havadan çıkamamış diye. Yine bir seyircimiz, Göztepe'li bir seyircimiz yazmış. Kafamız hala Fenerbahçe maçında kalmış gibi diye. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yani psikolojik olarak tabii şimdi skor bazlı konuşmak biraz daha aslında kolay. Çünkü bu maçı şu <laughs> 4-5 tane pozisyon var. Kaçan penaltıdan tutun iptal edilen gollere kadar. Gol öncesi son vuruşlar veya öncesinde asist öncesi dediğimiz pasların tercihleri doğru olsaydı çok daha farklı şeyler konuşuyor olacaktık burada. Göztepe'nin ilk üçte artık rekabetin daha içerisinde olacağını, ki ben hala o şeydeyim, o düşüncedeyim. Üçüncü veya en kötü dördüncü bitirmesini hayal ediyorum, düşünüyorum. Tabii maç sonu yorumlar bu. Ben Fenerbahçeli arkadaşımızın yorumunda ben ilk yarıdaki objektif olarak değerlendirerek söyledim bunu ve bu istatistiklere bakarsa da gerçeklerle orada yüzleşebilir. Fenerbahçe belki son 10 sezondur XG beklentisi en düşük maça çıkmıştı. İstatistikler de bizi doğruluyor.
Hani belki 10-15 dakikada 3 gol attılar ama yine ondan sonra da oyunu eline alan Göztepe olmuş tekrar maçta. Tabii o maçı biz detaylıca konuşmuştuk.
Aynen.
Biz bugünü konuşmaya başlayalım. Fenerbahçe Rizespor maçı da başlamak üzere de başlamıştır. Puan tablosu demişken de arkadaşlarımızdan rica edelim. Ekranda puan tablosunu da versinler. Göztepe tabii artık Avrupa kupalarına oynayan bir takım haline geldi. İşte dün Samsunspor programını da çektik. Samsunspor da kaybetti bu hafta. Yani baktığınızda şu anda bakıyorum işte Eyüpspor haftayı kazandı, Başakşehir kazandı. Beşiktaş yarın mı oynuyor? Beşiktaş gerçi bu hafta bay geçiyordu pardon. Ne düşünüyorsunuz?
Hı.
Göztepe'nin Avrupa hayali var. Bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Ben kesinlikle bunu hedefe ulaşacağını düşünüyorum. Artı Türkiye Kupası'nda da iddialı olduğunu düşünüyorum Göztepe'nin. Çünkü Galatasaray, Fenerbahçe o platforma yeterli ilgiyi de göstermeyecekler ve Avrupa Ligi'nde de devam ediyorlar. Diğer rakiplerin form durumuna bakınca yine Başakşehir, Göztepe ve Samsunspor'un Trabzonspor'la birlikte bu dört takımın daha ön planda Türkiye Kupası'nda olacağını düşünüyorum. Diyelim ki Fenerbahçe, Galatasaray veya Başakşehir takımı ilk üçte bitirmesi muhtemel takımlar. Eyüpspor da öyle. Onlardan biri zaten sıralamada Avrupa Kupası'nı yakaladığında Türkiye Kupası'nda da daha önde olacağını düşünüyorum. Taraftar ve şu andaki Türkiye Kupası statüsünün de Göztepe'nin lehine olduğunu aynı şekilde belirtmek istiyorum.
Pekala, arkadaşlarımız da puan tablosunu getirerek ben hemen okuyayım şu anda. Fenerbahçe maçı başlamamış hali sanıyorum. Galatasaray 54 puan, Fenerbahçe 48 puan. Takımında maçı eksik. Samsunspor 40 puan, Eyüpspor 39 puan. 3. ve 4. sıradalar. Göztepe 5. sırada 34 puan. Başakşehir'de Beşiktaş'ın 32 puanı var. Beşiktaş'ın bir maç eksiği var. Bu haftayı bay geçecek diyelim. Hocam bugün itibariyle oyuncu olarak gözünüze iyi performans veya kötü performans olarak dikkatinizi çeken ekstra isimler var mıydı?
Özellikle savunmadan ön bölgeye çıkışlarda Miroshi ve Hugo'nun daha fazla inisiyatif almasını açıkçası pas bağlantılarında bekliyordum. Bunlar biraz takım ortalamasının gerisinde kalan oyunculardı. Hani ben minimal eleştiri şahsen kendi değerlendirmemde de oyuncu değişikliklerinde biraz geç kalındığını düşünüyorum hamle açısından. Matsuki'nin oyuna katkı sağladığını düşünmemin yanında ama Tien içinde ne kadar kötü oynarsa oynasın şu takım organizasyonunda kreatif oyuncu seçme konusunda oyunda kalması gerektiğini, belki o anda geçişlerde Tien için bir adım geride olup Matsuki'nin yine aynı pozisyonda kalmasını bekliyordum.
Pekala. Pablito ses gitti gel demiş. Teşekkür ediyoruz uyarısı için. Alihan Demir. İyi yayınlar. Alanyasporlu olarak hakemlik bir durum yoktu maçta. Hatta Ahmet Yıldız'a kırmızı kart verilebilir demiş. Hocam hem bu yorum için ne dersiniz hem de Alanyaspor tarafından, kazanan tarafından nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz?
Alanyaspor bence inanılmaz disiplinli oynadı. Alanları çok çok iyi kapattıkları gibi ön bölgedeki tüm oyuncular savunma destekleri oldu. Yani Efecan bu yaşına rağmen bence takımın önemli bir parçası oldu. Taç özellikle merkez oyunlarını asla tercih etmediler. Çizgi oyunlarını tercih etti. Yani Sami Hoca burada hani Lucescu'dan tanıdığımız, bildiğimiz hep oyunun çizgileri dediğimiz 1 ve 5 numaralı kenarları kullanarak hücum etmeyi tercih etti. Zaten o istatistiklere de yansıdı. İlk yarıda 26 taç atışı kullandı Alanyaspor. Bu belki de bir rekordur. Taç atışlarında da hiç acele etmeden orada yeterli çoğunluk sağlandıktan sonra kullanılan taçlardı. Ve bu aslında stratejik olarak da oyunun temposunu ayarlamada, düşürmede Sami Hoca'nın hanesine kesinlikle artı yazılacak bir durum. Fatih hem havadan hem topu kullanma konusunda başarılı bir maç çıkartırken Enes, genç Enes de merkez orta sahada çıkana kadar, kramp girene kadar olumlu bir oyun oynadı. Efecan merkez orta sahanın ilerisinde, ofansif pozisyonda, 10 numara pozisyonunda oynamasına rağmen aslında asimetrik olarak biraz daha sağa kayarak orada sağ bekten Hadergjonaj'ın çıkışlarında hep takımın artı bir pozisyonda fazla olmasını sağladı ve oradan da hem kornerler kazanıldı. Zaman zaman da Göztepe çok sayıda topu dışarı taça atmak zorunda kaldı. Ahmet İldiz'in pozisyonu çok sınırda bir pozisyondu. Evet, orada da öz eleştiri yapmak lazım. Kırmızı kart çıksaydı orada hiçbir yorum yapamazdık. Çünkü Aşil tendonu ile bileğine, bilek arasına bastı. Allah korusun dizden dönebilirdi. Yani çok ciddi bir sakatlık da olabilirdi. Sarının üzerinde sarı kırmızı arasında bir pozisyondu bence. Alanyasporlu arkadaşımızın yorumuna katılıyorum.
Pekala hocam, teşekkür ediyoruz. JB isimli seyircimiz iyi akşamlar demiş. Kendisi Göztepe'nin her programında yorumlarına destek veriyor bize. Teşekkür ediyoruz. Yine ismini bilmiyorum ama iyi yayınlar. Motto Futbol süper bir yer. Göztepe bugün mental olarak iyi yerde değil gibiydi demiş. Yine Fenerbahçe maçıyla alakalı da yorumunu devam etmiş. Teşekkür ediyoruz bu arada görüşü için de. Anadolu takımlarını özellikle konuşmaya devam edeceğiz Motto Futbol ekranlarında. Yenilmeyi hak etmedik. Romulo'nun ikinci yarı çıkarılması saçmalık. Penaltıyı Juan'ın atması da saçmalık değil. Golü. Evet, programa yeni geldiğim belli oluyor. Bunların hepsini değerlendirdik. Teşekkür ediyoruz yorumu için. Hocam tabii Romulo'nun sakatlıktan dolayı çıktığını duyduk dedim ama genel olarak bütün değişikliklere baktığınızda oyun içindeki gerek oyuncu değişikliği olsun, gerek oyun içindeki hamleleri olsun, Stoilov Hoca'yı bugün nasıl buldunuz?
Yani Stoilov Hoca'nın aslında yani son değişikliği dışında aslında klasik değişiklikler oldu. Yorgunluk durumlarına ve form durumlarına göre, maç performanslarına göre 2 veya 3 tane temel değişikliğinden birisiydi, klasikti. Sadece ben eleştiri olarak bunu söylerlerse ben katılırım. Jalma'nın 80 galiba 88'de 87'de şey girdi, İsmail girdi. O değişikliğe kadar diğerleri klasik değişikliklerdi. Bakıyorum notlarıma, İsmail'in girdiği dakika, evet son 3 dakika oyuna girmiş İsmail Köybaşı. O da tabii tecrübeli bir oyuncu. Isınana kadar 1-2 topta orada bir şey oldu. Nasıl söyleyeyim? İstediği gibi toplara da vuramadı. Top kaybı oldu. Uzatmalarda sadece forma şansı bulabildi ki Jalma da çok soğukkanlı, serinkanlı, özellikle kenar ortalarda o ana kadar da takım ortalamasının bir tık üzerinde performansı olan bir oyuncuydu Jalma. Değişiklikler konusunda eli çok fazla geniş değil açıkçası. Ramulo'nun çıkmasının tabii yorumları sakatlık olabilir. Ama taktik olarak bir değişiklik olduğunu ben düşünmüyorum. Sakatlığın olduğunu tahmin ediyorum.
Pekala. Hocam maçla ilgili son olarak görüşlerinizi, değerlendirmenizi özetle alacağım ama ondan öncesinde tabii Göztepe camiasından demiştiniz. Göztepe ile alakalı unutamadığınız bir anınız var mı? Bize ne anlatmak istersiniz?
Göztepe ile unutamadım. Yani Göztepe'nin aslında Türk futbolunun en özel takımlarından bir tanesi. Yani semtine, aidiyeti çok yüksek bir topluluk var ve bu stadyum ortamı bize yani yurt dışında da maçlara gittiğimizde şahit olduğumuz, yani Bundesliga takımlarının skordan bağımsız olarak taraftar olarak, seyirci olarak nasıl bir güç olduklarını hissettiriyorlar. Mesela Dortmund biliyorsunuz geçmiş yıllarda iflasın eşiğine geldiğinde taraftarlar sayesinde ayakta kalmış o sarı duvar. O güçte bir taraftar kitlesi ve birlikteliği var Göztepe'nin. Türkiye'de bence çok ön planda çok güçlü bir yapısı var. Göztepe ile ilgili yani kısa bir dönemde biz aslında akademi olarak ciddi oyunculara dokunmaya çalıştık. İzzet Furkan şu anda gelecek vadeden oyunculardan bir tanesi. Enes var, Ege var. O jenerasyondan çıkan. Altyapıda daha küçüklerde Nejat var. Bence akademi anlamında Tesis anlamında biraz da Göztepe'ye destek olunması gerektiğini düşünüyorum. Hem belediyeler konusunda hem Gençlik Spor İl Müdürlüğü konusunda. Akademi aslında puzzle'ın bir parçası. O puzzle içinde bu destekler olursa, saha ve tesisler kazandırılırsa Göztepe'ye geleceğe daha da güçlü, daha da umutla bakılabilir. Ama şu andaki yapısı, bu profesyonel yapısı Göztepe'nin belki bugün değil ama yarınlarda şampiyonluğa aday bir takım olmasını bence altyapısını hazırlıyor.
Pekala hocam, siz programın başından beri zaten ara ara vurguladınız, az önce de söylediniz. Gerçekten Göztepe'nin çok güçlü bir taraftarı var. Yani Gürsel Aksel de zaten hep kapalı gişe oynuyor ve her maç öncesi yapılan o Medcezir şovu, bugün de yine o resitali izledik. Hatta biz iki tane aynı saatte çekişen iki maçı konuşacağız diye iki maçı ben dönüşümlü izledim. Ama tabii maç başında önce Göztepe maçını açtım. Sahaya çıkarken yine o Medcezir'i dinlemek için. Göztepe taraftarı için yine hatta siz yanılmıyorsam Göztepe taraftarı da takım gibi formda demiştiniz. Hem Göztepe taraftarı için neler söylersiniz hem de maçla ilgili son değerlendirmenizi alalım. Programımızı da yavaştan noktalayalım.
Yani Göztepe taraftarına bir şey söylemeye gerek yok. Yani biz buradan verdiğimiz mesajlar onların bağlılıklarını, aidiyetlerini ve bu takıma verdikleri katkıları hiçbir zaman değiştirmez. Çünkü karşılıksız bir sevgi, bir aşk. Türkiye'de söylediğin gibi bir Medcezir şarkısını Türkiye'nin çok daha popüler bir hale getirdi, boyuta getirdi. Ve farklı takımlarla da ben Başakşehir Akademisi'nde genç oyuncularımızla birlikte Göztepe maçına gelmiştik. Şampiyon olduğumuz sene Okan Buruk Hoca A takımındaydı. Ben de 17 ve 19 takımlarıyla birlikte getirmiştik onları. Gündüz maçlar oynadık. Gece Gürsel Aksel stadına girmeden önce demiştim ki çocuklara, şu andaki girmiş olduğunuz tüm statları unutun ve bu anı yaşayın demiştim. Onlar da şu anda profesyonel olan A takımda oyuncular da var. İnanamadılar yani o taraftarın coşkusunu, aynı anda hareket etmesine. Yani biz ne kadar anlatırsak anlatalım, gelip orada o maçı canlı olarak yaşamalarını tavsiye ediyorum. Türkiye'nin dört bir tarafındaki insanlara. Göztepe'nin de yolunun bence açık olduğu aşikar.
Pekala hocam, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Yayınımızın sonuna geldik.
Yani.
Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Göztepe Alanyaspor maç sonu değerlendirmesini Teknik Direktör Serdar Sabuncu ile beraber gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.